Aldım. Biri de arkamda.
Eline sağlık.
Ah siktir ya. Cumhur abi öldürmen lazım bunu ya. Ah be. Abi. Abi seni nasıl öldürdü?
Yok, ben onu öldürdüm.
Nasıl oldu peki? Ha 8 salak oyun 8.
Yani öldürdüm onu.
yazdı biliyor musun? Sanki sen ölmüşsün gibi. Hadi beni doğur be. Hadi beni doğur be. Doğur da şu malzemeleri alayım ya.
Hı. Gaz gelmeden şu şey gelse,
Geldi geldi bile.
sepet gelse.
Geldi geldi. Bak adam gidiyor senin sepete. Süpersin. Adam önünde. E ben niye doğmadım? Ben niye doğmadım?
Doğurdum ya seni abi. Kim çaldı?
Hayır Hayır doğmadım.
Param gitti.
<laughs> Doğmadım. Ben şu an seni izliyorum. Ben bir suya atladı
Kim?
önünde. Ya böyle bir oyun olamaz ya. Oyun kafayı yedi ya. Ben 8. oldum gösteriyor biliyor musun oyunda? Önünde. Harikasın. İnanılmaz ya. Her şey seni oyundan atmasıyla başladı. Abi oyun geri zekalı yemin ederim.
Ne oldu?
Abi anlamadım. <laughs>
Aa,
Cumhur abi sen yoksun oyunda. <laughs> Seni saymıyor abi. Adamlar kazandı diyor.
nasıl yokum lan? Herifi ben öldürdüm.
Abi inanılmaz. Ay ödüm koptu. Allah.